Arkadaşlar merhaba. üç haftalık yavrumuz yem yemeye başladı maşallah. Kardeşi de aynı şekilde. Şimdi o babadan besleniyor. Henüz daha su iç, içemiyorlar ama ben suyun yerini gösteriyorum. Çok tatlı oldular. Bayağı da iştahlı yiyor. Bunu da koyayım hatta yesin yanına. Tüy kaliteleri çok üst düzey kuşlar gerçekten. Arada da tabii dayak da yiyorlar. Geç korkma. Geç korkma sen de. Geç geç geç. Korkma ye. Bak o da yemeye başladı. Aferin sana. Böyle arkadaşlar yeni yeme düşen yavrularınızı kuşlar, ya yeni yavrularınızı böyle yem yiyen kuşların arasına katarsanız onlardan görüp daha çabuk yeme düşerler. Yemin içerisinde bilmiyorum görebiliyor musunuz da şey de koydum. İstiridye kabuğu falan da var yemeleri için. Şu kadarken yem yemeleri arkadaşlar, bunlar kendilerini kurtarıyorlar artık. Bunu yap yaptılarsa kendilerini kurtarıyorlar. Bu önemli. Çünkü bazı yavrular geç yeme düştüğünde böyle güç, güçsüz kalabiliyorlar. Çünkü babaların verdiği yem onlara yeterli olmuyor. Ama böyle tıka basa yiyebiliyorlar. Bu da avantaj oluyor tabii sağlıklı büyümelerinde. Yem içerisinde küçük taneli yemler olursa yavrular daha rahat yer arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden karışık alırken böyle ince taneli karışıklar alabilirsiniz. Kuşlar daha rahat oluyor onlarda. Bu üçlüye bakalım. Bu üçlü bu üçlüye gündüz gözüyle bakalım. Bunlar uyuyorlar. Karınları tok. Maşallah. Azat'ın diğer yavrusu çıkmış mı ona da bakalım.
Azat şöyle seni rahatsız edeceğim ama bakalım. Aa, maşallah. Diğer yavrusu da çıkmış. Şunu da yumurtasını alalım. Bu yavru da çıkmış maşallah. Azat geçsen yavruların üzerine, Azat'ın yavruları da çıkmış. Maşallah. Keyifleri yerinde. Hem babaları doyuruyor hem kendileri yiyorlar. Gayet iyi durumdalar. Şimdi yakın zamanda Sabuni'nin yavruları da çıkacak. Onlar da Sabuni'nin yavruları da çıktıktan sonra Sabuni'yi Arap'la eşleyeceğim. Çapraz yapacağım. Arkadaşlar ve istediğimiz kuşları alma yolunda devam edeceğiz. Şu an yeni çıkmış yavrusunu Azat maya kusuyor. Burada bir yavrumuz var. Tek büyüyor. Bu da Vurgun'un babadan kardeşi. Bu da tek büyüyor. Anne de yukarıda yine yumurtaya yatıyor. Bakalım. Vaziyetler böyle. Kendinize iyi bakınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.